Domates, biber, patlıcan ve kabak gibi ürünlerin fiyatlarında Antalya halinde yüzde elli düşüş yaşandı. Bizler de şu an konunun detaylarını Ziraat Odası Koordinasyon Kurulu Başkanı Ömer Demir'den dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Efendim, bir indirim söz konusu, Antalya halinde bir düşüş söz konusu. Neler söylersiniz?
Ümit ediyoruz bu düşüş kısa süre zarfında tüketiciye yansır. Hem biz üreticiler olarak, köylü çiftçi olarak bu düşüşten memnun oluruz. Hem de tüketicilerimiz daha ucuza mal ürün almış olur. Yaz sezonu gelmesiyle birlikte bu fiyatların düşeceği aşikar. Bunları inşallah en kısa sürede tüketiciye ulaştırırız. Örneğin yirmi yirmi beş lira olan domates dört on iki lira arasına düşmüş.
Halde değil mi?
Evet, halde. Patlıcan yirmi altı lirayken yedi on üç liraya düşmüş. Yine salatalık on beş lira civarındayken dört yedi lira arasına düşmüş halde. Ve kısa süre zarfında bahsettiğimiz marketlere ve meyve sebze reyonlarına yansıyacak. Bunu ümitliyiz. Bu böyle olmak zorunda. Yazın sera bitmiş olur. Daha rahat, daha kolay, daha az maliyetli üretimler hayata geçer. Açık havada üretim yaparız. Biz az paraya kanaat ettik ve üretmeye devam ediyoruz. Ancak enteresan bir durum var. Bunu da ifade etmeden geçemeyeceğiz. Bu arada bizim bütün olumsuzluklara rağmen üreten köylü çiftçinin malını alıp da bu vurgunu vuranlar, ümit ederim yanlarına kalmaz bu karlar. Hepimiz gördük, bu kadar karı hiç kimsenin kabul etme şansı yok. Biz kardan, yağmurdan, fırtınadan, bütün olumsuzluklardan etkilenirken insanlar adına daha ucuz, daha sağlıklı gıda yesin diye üretim yaptık. Ama bunu birileri fırsata çevirdi. Hepimizce haftalardır bunu televizyonlarda, basında konuştuk. Umarım bu vurguncuların başıboş hareketlerini devam ettirmezler.
Peki efendim, hallerde olan indirimden de bahsettik aslında. Antalya halinde yüzde elli indirim var dedik. Peki bunun yansımasını pazarlarda, marketlerde vatandaşlar ne zaman görür?
Zaten görmeye başladık. Bakın burada bir e, marketteyiz. E, bir hafta önceki fiyatlarla şu andaki fiyatlar ciddi manada aşağıya düşmüş. Zaten bu üretim yerinde düştüğü anda ardından hale, ardından da marketlere, manavlara, şarküterilere yansıyacaktır. Yani kimse buradan büyük bir kazanç peşinde değil. Yeter ki bir sirkülasyon olsun, bir ticaret olsun. Ama bir kesim de bunu maalesef büyük bir vurgun haline getirdi. Bakın özellikle ifade ediyorum. Bu girdilerin artmasıyla birlikte köylü çiftçi üretimi daha da zorlaştı. Buna rağmen üretiyor. Buna rağmen tarım ve hayvancılıkta mücadele ediyoruz sebze meyvede.
Bu sebze meyvenin fiyatları anormal bir derece hiç akla mantığa gelmeyen bir şekilde artırıldı. Buradan büyük bir kazanç elde edildi. Örneğin size bir ilginç örnek vermek istiyorum. Rusya bizden satın aldığı meyve sebzenin yarısını almıyor. Bu ne demek biliyor musun? Fiyatların ciddi manada düşmesi gerekiyor. Ama bu vurguncular bunu düşürmediler ve büyük para kazandılar. Ümit ederim bunu sonlandırırız yaz gelmekle birlikte.
Havaların ısınmasıyla birlikte dediğiniz gibi aslında sebze meyve ürünlerinde de aslında indirimler söz konusu olacak, düşüşler söz konusu olacak diyelim. Böyle bir müjde verebilir miyiz aslında vatandaşlara?
Kesinlikle e, havaların ısınmasıyla birlikte bahsettiğiniz gibi ciddi manada fiyatlar düşecektir. Ümit ediyoruz tüketicimizin de alım gücü artacaktır. Biz üretirken onlar fahiş fiyata mal almak yerine çok makul fiyata ürün alacaklar.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Dediğimiz gibi yayın konuğum Ömer Demir'di. Kendisiyle birlikte en son Antalya'daki halde yaşanan yüzde elli düşüşü konuştuk diyelim. Bunun da sebze meyve fiyatlarına yansıyacağını en kısa zamanda söylediğini belirtelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.